Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hiper Matematik'in konu anlatımlı soru bankasındaki yeni nesil soruları çözmeye devam ediyoruz. Bu dersimizde de 34. testin çözümlerini yapacağız. 126 ve 127. sayfadaki soruları çözeceğiz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci sorumuzla başlayalım. A, B, C birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir. Karekök içerisinde A kare çarpı B. İşte burada çocuklar bize katsayıyı kökün içine atmayı, kareköklü sayılarla toplamayı, kareköklü sayılarla çıkarmayı anlatmış. Yanda bir yarışmada ilk üçe girerek madalya almaya hak kazanan 3 sporcu derece kürsüsünde gösterilmiştir. Bu sporcular kürsü üzerindeyken üçüncü olan sporcunun baş kısmının zemine olan uzaklığı, birinci olan sporcunun baş kısmının zemine uzaklığından fazlayken ikinci olan sporcunun baş kısmının zemine olan uzaklığından daha az olmaktadır. Bu derece kürsüsünde yer alan 1, 2 ve 3 sayılarının yazılı olduğu kare şeklindeki yüzeylerin alanları sırasıyla 450 cm kare, 288 cm kare ve 200 cm karedir. Buna göre üçüncü olan sporcunun boy uzunluğu 180 cm ise diğer sporcuların boy uzunlukları santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, burada çocuklar soruda birinci yarışmacı, ikinci yarışmacı, işte birinci bir yazan kürsü, iki yazan kürsü kafamızı çok karıştırdı değil mi? Biz öncelikle bu yarışmacılara birer isim verelim. Birinci olan yarışmacıya Ayşe diyelim. İkinci olan yarışmacıya Fatma diyelim. Üçüncü olan yarışmacıya da Sema diyelim. Bu üç yarışmacıyı şimdi tekrar okuyarak sorumuzu daha iyi anlayalım bu kürsüdeki durumlarını. Bakın diyor ki Sema'nın boyu Ayşe'nin boyundan fazla, Fatma'nın boyundan azdır. Tamam mı? Sema'nın boyu 180 santimetre ise Ayşe ile Fatma'nın boyu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bu arada bunların boylarının uzunlukları da birer tam sayıymış. Şimdi burada kürsüleri de hesaba katarsak çocuklar, bakın 1, 2, 3 sayılarının yazılı olduğu kare şeklindeki yüzeylerin alanları sırasıyla 450 santimetre kare. Yani birinci kürsünün alanı 450 santimetre kare imiş. Niye verdi bunu bize? Bir kenarını bulalım diye. Çünkü Ayşe birinci kürsüde yerden birinci kürsünün yüksekliğin kadar da yüksekte. Bakın burada. Aynı zamanda bir de bunun boyu var. Ayşe'nin yüksekliği burada. Kürsüde dahil. Evet. İşte ikinci kürsü 288 santimetre kareymiş alanı.
Üçüncü kürsü de 200 santimetre kareymiş. Şimdi bakın, bir karenin bir kenarını bulmak için ne yaparız? Alanı A karedir karenin. 450 santimetre kare ise bir kenarını bulmak için her iki tarafı da kök içerisine alırız. A kare A olarak çıkar. Yani bir kenarı. 450 de kök 450'dir. Çocuklar şu anda biz nereyi bulduk? Biz birinci kürsünün bir kenarını bulduk. Kök 450. Onu da kök 450'yi kökün içerisinde 225 çarpı 2 yapalım. 2 kere 225 450'dir. 225 kökün dışına 15 olarak çıkar. 2 de içeride kalır. 15 kök 2. Yani şurası bir kenarı 15 kök 2'ymiş birinci kürsünün. Peki ikinci kürsünün bir kenarını bulalım. Bu kare. A kare eşittir 288 santimetre kareymiş. Her iki tarafın da karekökünü alırsak buradaki A kare A olarak çıkar. Yani bir kenar demektir. Kök 288 de çocuklar kök 144 çarpı 2'dir. 2 çarpı 144 288'dir. 144 kökün dışarısına 12 olarak çıkar. Kök 2 kalır. İkinci kürsümüzün bir kenarının uzunluğu da 12 kök 2'ymiş. Üçüncü kürsümüz de bakın alanı 200 santimetre kareymiş. A kare eşittir 200 ise karekök içerisinden alalım iki tarafı da. Bir kenarı yani A eşittir kök 200 olur. Kök 200 de 100 çarpı 2 yazarsak 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 10 kök 2 olur. Üçüncü kürsümüzün uzunluğu da 10 kök 2'ymiş. Şimdi bu hesaplamaları yaptıktan sonra ne yapacağız? Şuraları siliyorum çocuklar. Bakın. 180 santimetre boyu olan kim? Sema. Sema'nın boyu 180 santimetre ve Ayşe'den uzun bakın Sema. Ayşe'den uzun. Yani 180 ile 10 kök 2'yi topladığımızda Sema'nın yerden yüksekliği büyüktür Ayşe'nin yerden yüksekliğinden. Ayşe'nin yerden yüksekliğine de yani boyunu da katacağız tabii kürsüyle beraber. A diyelim çocuklar. Ayşe de yerden bakın tepesine kadar Nerede? 15 kök 2 artı A, yani boyu kadar yükseklikte yerden. İşte burada Ayşe'nin boyu kaç olabilir ona bakacağız. Şimdi çocuklar eşitliklerde bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa alıyorduk. Geçerken de negatif olarak geçiyorlardı. Pozitiflerse, negatiflerse de pozitif olarak, yani işaret değiştirerek geçiyorlardı. Burada biz A'yı aradığımız için eşitsizliklerde de, yani küçüktür büyüktür de aynı şeyi yaparız. Yani biz 15 kök 2'yi bu tarafa eksi 15 kök 2 olarak alabiliriz. 180 artı 10 kök 2'nin yanına 15 kök 2'yi eksi 15 kök 2 olarak alabiliriz. Büyüktür A'dan. Şimdi burada 10 kök 2 eksi 15 kök 2 eksi 5 kök 2'dir. Bu da ne oldu şimdi çocuklar? 180 artı eksi 5 kök 2 oldu. Büyüktür A'dan. Şimdi bakın burada 5 kök 2'nin yaklaşık değeri kaçtır? 5'i kendisiyle çarpar, yani karesini alır kökün içine atarsak 5 kök 2 eksi kök 50 olur. 5 kere 5 25. İçeriye girdim mi 2 ile de çarpacak, kök 50 olur. Büyüktür A'dan. Şimdi kök 50 yaklaşık olarak çocuklar bakın kök 49 olsaydı, kök 49 olsaydı 7 olacaktı değeri. Biz kök 50 yerine 7 tam 10'da 1 diyebiliriz yaklaşık olarak. Yani 180 artı eksi 7 tam 10'da 1 büyüktür A'dan. Şimdi 180'den 7 tam 10'da 1'i çıkaralım. Negatif bir sayıyla pozitif bir sayı toplanırken büyük küçük çıkarılır. Büyüğün işareti yazılır. 7 tam 10'da 1'i çıkaralım. 180'in virgülü burada. Buraya bir 0 yazacağız. Komşudan bir onluk alacağız. Uzak komşudan. Buraya 10 yazacağız. Aradaki sıfıra da 9 yazacağız. 10'dan 1 çıktı 1. Virgül virgül virgül. 9'dan 7 çıktı 2. 7 1. Bakın 172 tam 10'da 1 çıkar. Yani şuraya geliyorum bakın. Burada 180 artı eksi 7 tam 10'da 1'in sonucu 172 tam 10'da 1 büyüktür A'dan. Yani Ayşe'nin boyundan. Çocuklar şimdi bakın. 172 tam 10'da 1 büyüktür Ayşe'nin boyundan. Ayşe'nin boyuna ben tam sayı olarak ne yazabilirim o zaman? 172 yazabilirim. 172 tam 10'da 1 büyüktür 172'den. Ayşe'nin boyu 172 santimetre olabilir. Evet, devam edelim. Devam edelim. Şimdi de Fatma'nın boyuna bakalım. Bakın Fatma'nın boyu da Sema'nın boyundan çok. O zaman biz Fatma için F diyelim boyuna Fatma'nın. Fatma'nın boyuna F dedik. Fatma için şunu yazabiliriz. Fatma'nın boyuyla 12 kök 2 kürsünün yerden yüksekliği Toplandığında büyük olacak. Neden? 10 kök 2 artı 180'den. 10 kök 2 artı 180'den. Evet, yine aynı şekilde Fatma'nın boyunu yalnız bırakalım. 12 kök 2'yi karşıya atalım. 10 kök 2 artı 180'in yanına 12 kök 2'yi eksi 12 kök 2 olarak yazalım. Fatma'nın boyu büyüktür. Bakın Fatma'nın boyu solda kaldı. Çocuklar 10 kök 2'den 12 kök 2 çıkarsa çıkan sayının işareti değiştirilir. Eksi 12 kök 2 yazılır ve işlem toplama yapılır, değil mi? 12 kök 2 ile eksi 12 kök 2 toplandığında eksi 2 kök 2 olur. O zaman burada da 180 var bakın. 180 artı eksi 2 kök 2 ya da direkt 180 eksi 2 kök 2 diyebiliriz. Şeklinde gelir. Fatma'nın boyu büyüktür. 2 kök 2'yi çocuklar şu şekilde yazarız. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, kök 8. Bakın 180'den kök 8'i çıkarırsak Fatma'nın boyunun alabileceği değere ulaşabiliriz. Kök 8, bakın kök 9 olsaydı 3 olacaktı. 3 olarak çıkacaktı. Kök 9 değil, kök 8. Biz o zaman buna yaklaşık 2 tam onda 9 diyebiliriz. 180'den 2 tam onda 9'u çıkarırsak Fatma'nın boyuna ulaşabiliriz. 180'den 2 tam onda 9'u çıkaralım. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. 0'dan 9 çıkmaz. Komşudan bir 10'luk aldık. Uzak komşudan. Buraya 10 yazdık. Aradaki 0'a 9 yazdık. 10'dan 9 çıktı 1, virgül virgül virgül. 9'dan 2 çıktı 7. Bakın burada 7 kalmıştı. 7, 1. 177 tam onda 1 olur. Yani Fatma'nın boyu büyüktür 177 tam onda 1'den. Peki en az kaç olmalıdır Fatma'nın boyu? 178 olmalıdır. İşte Fatma'nın boyunu da bulduk. Dolayısıyla çocuklar Ayşe'nin boyu 172, Fatma'nın boyu da 178 olabilir. Nerede var? Birinci Ayşe'ydi tabii. Ayşe diye birinciye demiştik. İkinciye de Fatma demiştik. Birinci 172, ikinci ise 178 olabilir. C seçeneğinde var. Cevabımız da C seçeneği olur. İkinci sorumuz. Yukarıda 10 kök 6 cm ve 5 kök 6 cm ölçülerinde personel kimlik kartı verilmiştir. Bu kartın 3 kök 2 cm ve 4 kök 2 cm'lik kısmına fotoğraf yapıştırılıp 8 kök 3 ve 6 kök 3 santimetrelik kısmına bireyin kişisel bilgileri girilecektir. Buna göre fotoğraf ve kişisel bilgilerin alanları toplamı tüm alanın yüzde kaçıdır demiş. Evet çocuklar, ne yapacağız? Öncelikle tüm alanı bulacağız. Yani bu kimlik kartının tüm alanını bulacağız. Dikdörtgen şeklinde olduğu için kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. Kısa kenarımız 5 kök 6. Burada. Uzun kenarımız 10 kök 6. Çarpalım.
Evet, katsayıları çarpıyoruz. 5 ile 10 çarpıldığında 50. Kök 6 ile de kök 6'yı çarpıyoruz. 6 olarak çıkar. Kök 6 kök 6 ile çarpılırsa 6'dır sonuç. 50 çarpı 6'dan bu kimlik kartının tamamının alanı 300 santimetre karedir. Peki fotoğraf yapıştırılacak alanı bulalım. Kısa kenarla uzun kenarı çarpalım. Foto diyelim. Foto alan. 3 kök 2 çarpı 4 kök 2 eşittir. 3 kere 4 12. Kök 2 çarpı kök 2 2. 12 çarpı 2'den 24 santimetre karedir. Kişisel bilgilerin yazılacağı alanı bulalım. Bakın ad, soyad, departman. 8 kök 3 kişisel alan diyelim. 8 kök 3 çarpı 6 kök 3 eşittir. 8 çarpı 6 48. Kök 3 çarpı kök 3 3 eşittir. Ne olur? 144 olur. Santimetre kare. Şimdi bakın. Diyor ki fotoğraf ve kişisel bilgilerin alanları toplamı tüm alanın yüzde kaçıdır? Fotoğraf ve kişisel bilgilerin alanlarını bir bulalım toplayarak. Toplam alanlarını bulalım. 144 ile şurada 24'ü topluyoruz. 8, 6, 1. 168 santimetre kare. Şimdi çocuklar burada ne yapacağız? Acaba toplam alanın yüzde kaçı? 1. Şunu yapabiliriz. Toplam alan 300 santimetre kare. 300 de 168'idir diyebiliriz. Paydamızı 100 haline getiririz. 3 ile sadeleştiririz payı ve paydayı. 300'ü 3'e böldüm 100. 168'i de 3'e bölersem ne çıkar? 5, 6, 56. Bunu da %56'sıdır diye yazabilirim. Ya da orantı kurarım. Alanın tümü %100'ü 300 santimetre kare ise bizim 160 santimetre karemiz, 168 santimetre karemiz yüzde kaçıdır derim. X yazarım. İçler dışlar çarpımı doğru orantı vardır burada. 100 çarpı şuraya bu şekilde de bulabilirim. 300 x eşittir 100 çarpı 168 yazarım. Her iki tarafı da 300'e böler, x'i yalnız bırakırım. Bunlar gitti. 100'ü 100'e böl 1, 300'ü 100'e böl 3. 168'i de 3'e bölerseniz ne çıkar? Yine 56 çıkar. %56'sıdır deriz. Cevabımız da C seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz Ali ve Yusuf arasında oynanan dart oyununda kullanılan dart tahtasına yapılan atışların tahta merkezine olan uzaklıkları aşağıdaki tabloda santimetre cinsinden verilmiştir. Tablo burada. Oyunun kurallarını vermiş. Yarışmayı hangi oyuncu kaç sayı farkla kazanmıştır diyor. Ve çocuklar burada dairenin alanını nasıl bulacağımızı söylemiş. Pi çarpı r kare ile buluruz demiş. Pi'yi 3 alın demiş. Ve burada yarıçaplarını yazmış soruda. Belki kitaplarınızda yoktur bu. Çünkü alanı nasıl bulunur? İşte pi sayısını 3 alın dediyse size burada yarıçapı bulmanızı istemiştir. Buradaki yarıçapı, sarı bölgenin yarıçapını bulun. Sonra işte bu uzunlukları da bulun şeklinde demiştir. Biz bunlar verilmemiş gibi şu şekilde yapalım yine de. Büyük ihtimal kitaplarınızda yoktur. Şimdi çocuklar bir dairenin alanı pi çarpı r kare ile bulunur. O da 96 santimetre kareymiş. Nerenin? Sarı bölgenin. Buradan neyi bulacağız biz? Sarı bölgenin yarıçapını bulacağız. Vermiş ama yoksa nasıl bulacağız? Bu şekilde bulacağız. Şimdi pi sayısını 3 alın demiş. 3 aldık. 3 çarpı r kare eşittir 96 oldu. Buradan her iki tarafı da 3'e bölerek r kareyi yalnız bırakalım. Yarıçapın karesini yalnız bırakalım. R kare eşittir 32 çıkar. Bize r kare değil, yani yarıçapın karesi değil. Yarıçap gerekli. R kare eşittir 32'yi her iki tarafı da karekök içerisine alarak r kare r olarak çıkar. Kök 32 de 4 kök 2'dir. İşte o yüzden burası çocuklar yarıçap olarak 4 kök 2 yazılmış. Sonrasında da OA eşittir AB'ye, o da eşittir BC'ye demiş. Burası AC değil BC olacak. Yani buraların birbirine eşit olduğunu da söylemiş. Tamam mı? Şimdi burada bir mantık kuralım. Eğer iç içe geçmiş daireler varsa ve siz burada şurası sarı bölge. Çocuklar burası merkezin yarıçapı, yani merkeze olan uzaklığı üzerindeki bir noktanın, bu küçük oldu, biraz daha büyütelim. Bakın önce sayılarla mantığını anlayalım, sonra çözüme geçeceğiz. Şu şekilde. Burası O diyelim, burası da A. OA 5 santimetre olsun. AB arası da 5 santimetreymiş. AB arası. Şurası da 5 olsun. Şurası da 5 olsun. Şekil biraz şey olmuş olabilir ama mantığını anlamanız için anlatıyorum. Şimdi diyor ki buralar birbirine eşit. Tamam mı? Buralar 5. Şimdi siz merkezden 5 santimetre uzağa kadar vurursanız sarı bölgeyi vurmuş olursunuz. Yani 0 ile 5 arası sarı bölgeyi vurmuş olursunuz. Sonra bakın çocuklar 0'dan 5'e kadar sarı bölge zaten. 5 ile Burası da 5. Merkeze olan uzaklığı 10 olur buranın. B'nin uzaklığı merkeze 10 olur. Eğer 5 ile 10 arasını vurursanız, 5 ile 10 arası kırmızı bölgeyi vurmuş olursunuz. Sonra B'den C'ye kadar olan yeri. Bakın B merkeze 10 santimetre uzakta, C de 15 santimetre uzakta. 10 ile 15 santimetre arasını vurursanız da yeşil bölgeyi vurmuş olursunuz. Mantığını anlayın diye söylüyorum bunu. Yoksa şu şekilde yapacağız. Bakın yazıyorum. Sarı bölgeyi vurmak için 0 ile 4 kök 2 arasını vurmanız gerekir. Değil mi? Merkeze 4 kök 2 santimetre uzaklığa kadar vurursanız sarı bölgeyi vurmuş olursunuz. Kırmızı bölgeyi vurmak istiyorsanız eğer 4 kök 2 ile 8 kök 2 arasını vurmalısınız. Çünkü burada 4 kök 2 A, 4 kök 2'den merkeze 8 kök 2 olan uzaklığı 8 kök 2 santimetre olan B'ye kadar olan bölgeyi vurursanız kırmızı bölgeyi vurmuş olursunuz. B 8 kök 2 mi? Evet. C ne? 12 kök 2 merkeze olan uzaklığı. B de 8 kök 2. Eğer 8 kök 2 ile 12 kök 2 arasını vurursanız da yeşil bölgeyi vurmuş olursunuz. Bunları biz karşılaştıracağız. Kareköklü sayılar nasıl karşılaştırılır? Hepsi de karekökün içine atılarak karşılaştırılır. Hemen bakalım. 0 ile 4, 4'ü kökün içine atalım çocuklar. 4 kere 4 16. 2 ile çarpılırsa kök 32 arası vurulursa sarı bölge. Yine 4 kök 2'yi kök 32 olarak yazıyorum. Kök 32'den 8 kere 8 64. İçeriye at 2 ile çarp 128. Kök 128'e kadar olursa vurduğumuz uzaklık merkeze kırmızı bölgeyi vurmuş olacağız. Yeşil bölge yine 8 kök 2 kök 128 ile 12 ile 12'yi çarp 144. 144'ü içeriye at 2 ile çarp kök 288 arasını vurursak da yeşil bölgeyi vurmuş olacağız. Şu şekilde ayıralım. Şimdi gelelim Ali'nin atışlarına, Yusuf'un atışlarına. Bunları da kökün içine atacağız çocuklar. 2 kök 5, 2 kere 2 4, 4 kere 5 20. Kök 20'dir. İkinci atış. 2'yi içeri atalım. 2 kere 2 4, 4 kere 23 nedir? 46 92'dir. Kök 92. 7 kere 7 49. İçeriye attık. 2 ile çarptık. Nedir? Kök 98. Ve bu da 15. 15'i de kökün içine atacağız. 15 çarpı 15 kök 225. Çünkü kareköklü sayıları karşılaştırırken kökün içinde olacak hepsi de. Yusuf'un sayıların atışlarına bakalım. Merkeze olan uzaklıklarına. 3 kere 3 9. İçeriye attık. 3 ile çarptık. Kök 27. Yani 3 kök 3 kök 27.
4, 4 kere 4 16, 7 ile çarptık karekök içerisinde. 16 ile 7'yi hemen şurada çarpalım. 16 çarpı 7, 42'nin ikisi elde var 4, 11, 112. Kök 112. Sonra 4 kere 4 16. 16 ile 11'i çarptık. Ne olur? 176 olur. Kök 176. 10 kök 2 de 10 kere 10 100. Kök içine atarsak 2 ile çarparsak kök 200. Şimdi birinci atışları değerlendirelim. Şuraya Ali yazalım. Yusuf yazalım. Aldıkları puanları yazacağız şimdi. Ali birinci atışı yaptı kök 20 uzaklıkta. Nereye? Merkeze. Kök 20 hangi aralığa girer? Bakın çocuklar 0 ile kök 32'nin arasındadır. Sarı bölgeyi vurmuştur. Sarı bölgeyi vurduğu için 10 puan alır. Artı Yusuf kök 27. Kök 27 hangi aralığa girer? Yine kök 32 ile 0'ın arasındadır. Yusuf da sarı bölgeyi vurmuştur. O da 10 puan aldı. Çünkü sarı bölgeye 10 puan veriyordu. Şimdi ikinci atışlara geçelim. Kök 92 hangi aralıktadır? Kök 92 bakın kök 32 ile kök 128'in arasındadır. Bu aradadır. Kırmızı bölgeyi vurmuş demek ki Ali. Kaç puan alacak? 8 puan. Yusuf'a bakalım. Kök 112. Kök 112 de yine bu aralıktadır. Bakın berabere gidiyorlar. O da kırmızı bölgeyi vurmuş ve 8 puan aldı. Artı 3. atışlarına geçelim. Kök 98. Kök 98 de çocuklar bakın yine kök 32 ile kök 128'in arasındadır. Üçüncü atıştan Ali yine kırmızıyı vurmuştur ve 8 puan almıştır. Yusuf'a bakalım. Kök 176. Kök 176 bu aralıktadır. Ve yeşili vurmuştur Yusuf. Yeşil bölgeyi. Yeşil bölgeye 6 puan veriliyordu. 6 puan almıştır. Dördüncü atışlarına bakalım şimdi. Dördüncü atışta Ali kök 225'i vurmuş. Bu aralıktadır. Yeşil bölgedir. 6 puan almıştır. Kök 200 de Yusuf vurdu. Kök 200 de yine bu aralıktadır. Yusuf da 6 puan almıştır. Puanlarını toplayalım ve farka bakalım. 10, 8 daha 18, 8 daha 26, 6 da burada 32 puan Ali almıştır. Yusuf'a bakalım. 10, 18, 6 daha 24, 6 daha 30. İşte Ali 32 puan almış, Yusuf 30 puan almış. Aradaki fark 2'dir. A seçeneği Yusuf 4 sayı farkla kazanmıştır. Hayır. B seçeneği Ali 2 sayı farkla kazanmıştır. Evet çocuklar, Ali 32, Yusuf 30, 2 sayı farkla kazanmıştır diyoruz. Cevabımız da B seçeneği olur. Dördüncü sorumuz yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare, çevresi 2 pi r'dir. Pi r. Evet. Pi çarpı r.
Yukarıda alanı 6 cm kare olan KL çaplı bir daire ve eş bölmelere ayrılmış 20 santimetrelik bir cetvel verilmiştir. Bu çemberin K noktası cetvelin 2 santimetrelik kısmı ile aynı hizaya getirilip çember sağa doğru bir tam tur döndürülüyor. Buna göre çemberin L noktası cetvel üzerinde hangi ardışık iki nokta arasındadır demiş. Pi eşittir 3 alınız demiş. Şimdi çocuklar burada hemen ne yapacağız biz? Alanı verilmiş. Alanı verildiyse öncelikle bir yarı çapını bulacağız ya da çapını bulacağız. Dairenin alanı pi çarpı r karedir. O da eşittir 6 santimetre kareymiş. Pi'yi 3 alınız demiş. 3 aldık. Çarpı r kare eşittir 6. Her iki tarafı da 3'e bölelim ki r kare yalnız kalsın. R kare eşittir 6 bölü 3 2'dir. Biz r kareyi aramıyoruz. Neyi arıyoruz? R'yi arıyoruz. Yarıçapı arıyoruz. Çocuklar her iki tarafı da karekök içerisine alırsak r kare buradan r olarak çıkar. Yarıçap da kökün içinde 2 kalır. Kök 2 olur. Demek ki bu dairemizin yarıçapı kök 2 imiş. Diğer yarıçapı da kök 2'dir. Dolayısıyla çapı nedir? 2 kök 2'dir. Şimdi bakın burada K noktası 2'nin hizasına getirilir ve bir tam tur atılırsa ne kadar yol alır? Çocuklar çevresi kadar yol alır. Çevresi kadar yol alır ve K noktası yine buraya gelir. Peki bunun çevresi nedir? Bakın çevresi 2pi r ile bulunur. Yani 2 çarpı pi çarpı yarıçap. Çevreyi bulalım. 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi'yi 3 alacağız. Yarıçapımız da kök 2. 2 kere 3 6. 6 kök 2. Demek ki K noktası 2'de olacak şekilde çemberimiz başladı. Çevresi kadar yol aldı. Yani 6 kök 2 santimetre sağa kaydı. Bize de neyi soruyor biliyor musunuz çocuklar? Bize de L noktasının yerini soruyor. L noktası bakın K noktasına ne kadar uzaklıkta? 2 kök 2 uzaklıkta. O zaman burada da ne olacak? K noktasına 2 kök 2 uzaklıkta olacak L noktası. Burada olacak. Hangi sayılar arasındadır diyor. Bakın cetvele bakarak yapmayın bunu. Ben rastgele çiziyorum şekilleri kafanızda oluşsun diye. Şimdi 2'den başladı. Tamam mı? 2'den başladı. Sonra çevresi kadar yol aldı. K tekrar aynı yerine geldi bir tam tur atınca. L de K'dan Çap kadar, yani 2 kök 2, 2 kök 2 santimetre daha sağ tarafta. Bize bunun yerini soruyor. Şimdi siz çocuklar sıfırdan ne kadar uzaklıktasınız L olarak? Bakın yine cetvele bakmayın. İşlem yapacağız. Şimdi bu K noktası zaten 2 idi. 2'nin üstüne çevresi kadar yol gittiniz. 6 kök 2 santimetre. Tekrar K aynı yere geldi. K'dan 2 kök 2 santimetre de uzakta L. İşte L'nin yeri burada olur. Bu işlem nasıl yapılır? 6 kök 2 ile 2 kök 2'yi toplarsanız 8 kök 2'dir. 2 artı 8 kök 2 hangi tam sayılar arasındadır? Burada hemen 8 kök 2'yi ne yapacağız? Karekökü katsayıyı kökün içine atacağız. 8 şöyle yapalım. 8 kere 8 64. Kökün içine attım. 2 ile çarparsanız ne olur? 128 olur. Yani şu uzaklıkta mıdır? Sıfırdan. 2 artı kök 128. L'nin yeri sıfırdan bu kadar uzaklıktadır. 2 artı kök 128 kadar uzaklıktadır. Çocuklar kök 128 11 ile kök 121 ile kök 144 arasındadır. Yani 11 ile 12'nin arasında bir sayıdır. Şimdi burada 2 artı 11 derseniz 13 olur. 2 artı 12 derseniz 14 olur. 13 ile 14 arasında bir noktadadır. L noktası diyoruz. Cevabımız da D seçeneği olur. Evet, burada bu testimizin de sonuna geldik. Bir dahaki testlerimizde görüşürüz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.